Ergin KAHVECİ var şimdi karşımızda. İYİ Parti'nin Tarım ve Kırsal Kalkınmadan Sorumlu Başkan Yardımcısı. Çünkü bu mesele aynı zamanda bir buğday krizine de yol açabilir ve bugün Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısını buğday ticaretini durma noktasına getirmesiyle bugün fiyatlar 14 yılın zirvesine çıktı. Sayın Ergin KAHVECİ, hoş geldiniz kadraja.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet Sayın KAHVECİ, biz buğdayın %78'ini Rusya'dan alıyoruz. %10'unu Ukrayna'dan alıyoruz. Zannediyorum verdiğim rakamlar doğru, sizler daha iyi bilirsiniz. 2014'te 5 milyon ton buğday ithal ediyormuşuz. Bugün 10 milyon ton. Şimdi bize şunu söyler misiniz? Bu bize ne söylüyor? Yani biz bugünden itibaren bu savaşın devam etmesi durumunda buğday sıkıntısı yaşar mıyız Türkiye'de?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bunu iki açıdan bak. Bir genel açıdan, bir de Türkiye'nin kendi konumu açısından bakmak lazım. Evet, genel açıdan dünyada yaklaşık 100 milyon tonluk bir buğday ticareti var. Bu ticaretin %29'unu Rusya ve Ukrayna beraber yapıyor. Bu durumda eğer Rusya ve Ukrayna ticarette sıkıntıya girerse veya gümrük duvarlarını yükseltirlerse veya pandemide yaptıkları gibi ihracat kısıtları getirirlerse veya uluslararası piyasa Rusya ve Ukrayna'nın buğdayını almamak için bir direnç noktası geliştirirse elbette ki fiyatlar yükselecektir. Elbette ki dünyada bir kriz dönemi yaşanacak. Ama buğday ikamesi olmayan bir ürün. Yani un ve unlu mamuller tüketmek zorundayız. Buna dünyanın Ukrayna'ya uygulayacağı veya Rusya'ya uygulayacağı yaptırımlar üzerinden aşırı direnç göstermesi mümkün değil. Bu dünya tarafı böyle. Yani bu sürdürülebilir bir kriz değil. Özellikle hasat döneminde bu krizin önü açılacaktır ve fiyatlar normalleşecek. Şu anda zaten bütün ticaret hemen hemen neredeyse tamamlanmış durumda. Ülkeler stoklarını yapmışlar. İhracat ve ithalat pozisyonlarını bitirmişler. Kısmi olaylar gerçekleşiyor. Şu anda artışlar da bu kısmi olaylar üzerinde devam ediyor. Ama yüksek hacimli ithalat ve ihracatlar bildiğiniz üzere hasat döneminde Temmuz-Ağustos döneminde olan rakamlar. Burada Rusya'nın Ukrayna'daki girdiği veya işgal etmeye çalıştığı alanların özelliğine bakmamız gerekiyor. O özellikle Dnieper Nehri'nin, yani su yolu, iç su yolunun doğusunu Rusya şu anda kontrol etmeye çalışıyor.
Evet.
Burası çok önemli bir bölge İpek Hanım. Şöyle ki Ukrayna'nın buğday üretiminin yaklaşık %20'si bu bölgede yapılıyor. Yani Rusya bu bölgenin hakimiyetiyle beraber dünyadaki buğday ticaretindeki bazen birinci, bazen ikinci pozisyonunu daha da güçlendirecek demektir. Buradan bakıldığı zaman Rusya'nın elinin daha güçlü olduğu görünüyor. Bir de bu bölgenin önemli bir toprak özelliği var. Zaten tarihten beri kadim kültürde belki tabi edebilecektir. Burası ekmek teknesi olarak bilinen bölge. Yani Dnieper Nehri'nin doğu tarafı. Yani Ukrayna-Rusya arasındaki krize sadece askeri bir boyutta, güvenlik boyutunda bakmak bana göre yanlış olur. Gıda boyutunda ve dünyaya hakimiyet boyutunda da bakmak lazım. Özellikle buğdayda. Şöyle, Rusya 2001 yılında buğdayda dünya ticaretinin %1'ini yapıyordu. Bugün dünya ticaretinin %20'sine yakınını yapıyor. Şimdi genel açıdan baktığım zaman durum bu.
Evet. Ben şunu merak ediyorum Ergin Bey. Yani hani hep biz şöyle büyüdük ya ve Türkiye'nin toprakları çok kıymetlidir. Türkiye'nin toprakları çok bereketlidir. Tarım anlamında Türkiye'de bizim bu noktada olmamamız gerekirdi. Yani biz mesela buğdayı neden ithal ediyoruz?
Çok güzel bir soru. Tam ben de oraya gelecektim. Yani içeride ne durumdayız diye anlatmaya çalışacaktım. Şimdi buğdayı neden ithal ediyoruz? Çünkü üretimimizi belli bir yerde kilitledik, orada kaldı. Yani 17 milyonla 21,5 milyon ton arasında bir üretim marjına gidip geliyoruz ama nüfusumuz 64 milyondan 84 milyona çıktı. Bir de sayısını tam olarak bilmemekle beraber 7 milyon olarak ifade edilen sığınmacılar var. Dolayısıyla 90 milyon bir nüfusu beslemek zorundayız. Diğer bir taraftan da 4 milyon 200 bin hektar arazi kaybetmişiz, tarım dışına çıkmış 16 yıl içerisinde. Bizim buğdaydaki problemimiz ekili alanların azalmasından kaynaklı. Ekili alanlar azaldıkça biz nüfusumuz da arttıkça buğdayda yetersizliğe düşüyoruz. Bu genel bir anlatım. İkinci bir anlatım var. Biz dünyanın en büyük un ihracatçısı ülkesiyiz. Makarnada da ikinci derecede ihracatçıyız. Yani biz 10 milyon ton ithal etmiş olduğumuz buğdayın bu yıl 7 milyon tonunu un ve makarna sanayinde kullandık. Dünyanın kullandığı her 3 çuval unun bir çuvalı Türkiye'de geliyor.
Peki neden yani üretemiyoruz biz bunu?
Dolayısıyla biz,
Hani nüfus arttı,
evet,
daha fazla talep var ama üretim marjı ileri gitmiyor. Neden gitmiyor? Yani onun önünde mantıklı nedenler var mı?
onun önünde mantıklı nedenler maalesef yok. Çünkü doğru yönetilemiyoruz. Türkiye'nin tarımla ilgili son 20 yılda uyguladığı bir politika bilmiyorum ben.
Anladım.
Uygulanan bir politika var, evet. O da politikasızlığın politikası. Hiçbir ülke 4.2 milyon hektar arazisini 16 yılda tarım dışına çıkarmaz. Bu bizim tarım dışına çıkan arazimiz çok meşhur örnek verdiğimiz Hollanda'nın toplam yüz ölçümünden fazla.
Evet, evet.
Bunu seyredersek biz, bunu yönetemezsek elbette ki sıkıntıya gireceğiz demektir. Elbette ki krize gireceğiz demektir. Ama bir şey söyleyeceğim şimdi size.
Tabii buyurun.
Dünya eğer bu krizden etkilenecekse Türkiye, Rusya ve Ukrayna üzerinden bu krizden en az etkilenebilir ülke olabilir. Eğer doğru yönetebilirsek, doğru politika yönetebilirsek. Nedenini söylüyorum. Ukrayna'nın ve Rusya'nın dünyaya satmış olduğu buğdayın %95'i Karadeniz'den naklediliyor. Yani Karadeniz limanlarından çıkıyor. Bu limanlarla bizim ithalattaki bağımlılığımız değil de bağlılığımız bu resmi çiziyor bize. Nasıl? Biz 14 ile 18 dolar arasında Rusya'dan ve Ukrayna'dan buğdayı navlun bedeliyle alırken bizden sonra en yakın, en büyük alıcı olan Mısır 40 dolar 60 dolar arasında navlun bedeli ödüyor. Yani biz Rusya ile ve Ukrayna ile ithalattaki o sizin söylediğiniz rakamlara ithalattaki fiyat avantajı üzerinden ulaşıyoruz.
Ergin Bey, son bir soru sorup sizinle vedalaşmak istiyorum. Ekmek fiyatına zam gelecek mi böyle giderse?
Bu ekmek fiyatına zam gelecek ama 4,5 milyon ton civarında buğday stoklarımız gözüküyor.
Hı hı.
Bunun üzerine ihtiyacımız olduğu takdirde zam gelecek. Ama bu zam konusu tabii iç piyasadaki istikrarsızlıktan da kaynaklanıyor. Yani sadece dışarıdaki buğday fiyatlarından kaynaklanmıyor. Şimdi izniniz olur mu? Bir dakika, yapamayacaklar, yapmayacaklar ama ne yapılması gerektiğini söylemek istiyorum.
Tabii, tabii. Kısaca lütfen, çünkü stüdyoda da konuğum var.
Söyleyeceğim.
Kısaca söyleyeceğim. Bizim bir lojistik avantajımız var. Biraz önce söyledim. İki, depolama avantajımız var. Biraz önce belirtmeye çalıştım. Türkiye bu konuda şanslı, yaklaşık 8 milyon ton depo kapasitemiz var. Üçüncüsü de bizim dünyanın ihtiyacı olan unu üretme gibi bir avantajımız. Biz bu avantajlarımızı nasıl yönetebileceğimizi becerebilirsek halkımız daha az etkilenecektir bundan. Ama şu anda gördüğüm tablo sadece algı üzerine bir yönetim var. Biraz önce sizin haberinizde olduğu gibi. Bunun dışında geliştirilen ne gıdayla ilgili, ne buğdayla ilgili, ne ayçiçeğiyle ilgili bir politika duyamıyoruz. Oysa Türkiye her iki ülkeyle de bu ürünlerin bağlantıları nedeniyle, geçiş yolları nedeniyle her iki ülkeyle de bu konuda avantajlı bir hale geçebilir. Yapabilirler mi? Umudumuz var mı? Yok. Ama biz, Sayın Genel Başkan'ın hep sözü vardır, miri maldır. Nasıl yapmaları gerektiğini sorarlarsa söyleriz. Halkımıza daha uygun ve daha iyi gıdayı sağlayabilmek için buna borçluyuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz kendimizi bu anlamda.